Selam millet, ben Hamza. Bugün sizlerle gençler 666 yani Şeytan Reis'i görüntülü arayacağım abi. Daha önce böyle Şeytan Reis'i görüntülü arayıp da telefonu açan çok kişi var. Bakalım bizde de açacak mı? İnşallah açar ve muhtemelen bakın açmasa da şu anda ya aramadım biliyorum. Açmasa da başlıkta açtı yazıyor.
Başlıkta açtı yazıyor.
O yüzden bana sövecekler veya dislike atacaklar için söylüyorum. Primi kim yapmıyor? Bu arada Allah çarpsın namaza giderken cebimde çorap unuttum. Prim kim yapmıyor ki biz yapalım? Hapse giren Türk YouTuber'lar, bir göz yabancılar abi. Herkes prim yapıyor çünkü artık prim yapmadan gelişemiyoruz. O yüzden sen de prim yapmazsan YouTube'da gelişemezsin. Yani YouTube'a boş boşuna YouTube'a nasıl gelişilir yazma. Prim yapmazsan YouTube'da gelişilmiyor maalesef. Yani şimdi 666'yı WhatsApp'tan görüntülü arayacağım. Kontür yok, o yüzden WhatsApp'tan arıyorum. Aslında internetim de çok az çekiyor. Şimdi önce bir 666 yazıyoruz, tamam mı? Oha! Benim bir arkadaşım, dur ama numarası gözüküyor. Arkadaşımın içinde 666 yazıyor. Dur sadece şurası. Sadece o, ben bulanıklaştırırım orayı. Gördün mü kız? Şimdi 666'yı kaydedeceğiz. Ama bir dakika, 666 kaydedilmiyor. O yüzden 666 666 6666 yeni kişi. Şeytan Reis. Şeytan Reis yazdım. Bakın odaklarsa şu. Ya odak yapsana Allah'ın belası. Neyse devam ediyoruz. Şeytan Reis yaptım. Kaydetmiyor ama neyse 6660 öyle bir şey. Oğlum sen at tabi. Neyse geçiyoruz şimdi. 666 Şeytan Reis diye kaydettik ve şimdi biraz bekleyeceğiz WhatsApp'ta çünkü hemen çıkmıyor. Biraz bekliyoruz o yüzden. Evladın yer ayırmış. Sana sıkılan kurşun. Evet şimdi bakabiliriz. Şey. Tamam. Çıkmıyor. Biraz daha bekleyelim, tamam mı? O sırada muhtemelen bu belki çıkar yani. Öyle bir numara varsa eğer. Biz ilk 666'yı aradık abi.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz.
Bunu oğlum bu ne? Açmıyor ki. Bir dakika şimdi bir de 6600 dur. 666 666 6666. Evet. Şeytan Reis çıktı zaten direkt.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. Neyse gençler şimdi onu da aradık. 666 666 666 da açmadı. Şimdi Şeytan Reis'in WhatsApp'ına giriyoruz, tamam mı gençler? Şimdi Şeytan Reis yazalım bir dakika. Ve Görüntülü arıyorum. Görüntülü arıyorum şeytan reisi. Şu anda şeytan reisi görüntülü arıyor. Ve açacak mı? <coughs> Ve çalıyor. Evet. Çalıyor, açan yok. Oha açtı. Hemen kapattı. Oha. Oha açtı arkadaşlar. Evet yine prime koydum. Bunu videonun başına koyacağım. Buraya da prim yapacağım. Yani kısacası açmıyor gençler. Bu YouTube'da açtı diyenleri izleyeceğiz zaten birazdan. Bunlara da kesinlikle inanmayın. Hepsine girin dislike atın. Tek problem bana dislike atmayın. Diğer hepsine dislike atabilirsiniz. Her neyse şimdi gelin de o prim yapanları izleyelim. Ya da boşver izlemiyorum ya. Bana ne telif melif atarlar şimdi. İzlemiyorum gençler. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bir dakika. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.